Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız sağ üst köşede bulunan bildirim butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar uzun zamandan beridir oyun içerisinde video çekmiyordum. Bugün ilk defa oyun içerisinde bir video çekmek istedim sizlere. Bugünkü konumuz F G W görevleriyle ilgili olacak arkadaşlar. Ee, şu an görmüş olduğunuz gibi Rusyan, yani Rusro'dayız. Yani orijinal bildiğiniz e, İsro gibi düşünebilirsiniz. Orijinal oyunu görüyorsunuz. Kalabalık bu şekilde. Arkadaşlar bir de bu sunucuda e, premium ihtiyacı duyulmuyor. Kolay bir şekilde girebiliyorsunuz. Serverlerde herhangi bir böyle çok fazla doluluk oranı yok. Oynamak isteyen arkadaşlar olursa linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca oyun içerisinde e, global oyuncular var. Yani e, birçok ülkeden e, oynayan oyuncular var. Örnek Mısır, ondan sonra Suudi Arabistan, İran, Irak e, ve diğer farklı Arap ülkelerinden oynayan oyuncular var. E, Rusya'dan oynayan oyuncular var. Ukrayna oyuncuları var. Azerbaycan'dan oynayan insanlar var. Türkiye'den oynayan bir sürü oyuncular var. Burada yeni başlayacak arkadaşlar olursa da o arkadaşlara da yardımcı olurum elimden geldiği kadarıyla. E, oyunun içerisinde Türk guildler de var. Sizlere yardımcı olabilecek e, Türk oyuncu ve arkadaşlar var. Gruplar var. Guildler var. E, gelip burada karakter oluşturup çar kasabilirsiniz. Avrupa, Çin tamamen e, sizin e, şeyinize kalmış bir durum. Seçeneğinize bağlı bir durum. Hani ister Çin karakter kasın, ister Avrupa karakter kasın, fark etmiyor. Oyunun kepi yüz on kep arkadaşlar. Yani şu an e, şu anki oynadığımız cap yüz on cap oluyor. Yani sürekli olarak e, bir yenilenme durumu geliyor arkadaşlar. Yani oyunda cap yükseltmeleri oluyor zaman zaman. Yani bir altı aydan altı aya ya da e, beş aydan beş aya değişkenlik gösterebiliyor.
Neyse, fazla uzatmak istemiyorum. <clears throat> Şu anda görmüş olduğunuz gibi karakterimiz seksen yedi level seviyesine ulaştı. Yine aynı şekilde oyunun içerisinde oyunun bize sağlamış olduğu ücretsiz makro botunu kullanarak arkadaşlar oyunun içerisinde eğer partide bulabilirsek e, görev alarak sürekli e, karakterimizi minimum seviyelere e, getirmeye çalışıyoruz. Yani çarımızı kasmaya devam ediyoruz. Bir yandan burada skill point e, yani skill tecrübe puanımız birikiyor arkadaşlar. Yani skilllerimizi sürekli olarak e, farmlı bir şekilde götürmeyi e, gayret gösteriyoruz, öyle söyleyeyim sizlere. Onun dışında dediğim gibi eğer oynamak isteyen arkadaşlar varsa dediğim gibi yorumlar kısmında bana ulaşabilir. E, bir de şunu belirtmek istiyorum. Sürekli yorumlar kısmında bu mobil oyun e, ile ilgili olarak yani çıkacak yeni Silkroad Online mobil oyun hakkında birçok yorum alıyorum. Oyun ne zaman açılacak, oyun ne zaman gelecek? Bununla ilgili en son çektiğim bir video vardı arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Biz zaten mobil oyunla ilgili süreci sürekli olarak takip ediyoruz. Şu anda e, herhangi bir e, tarih belirlenmedi. Yani oyun şu gün açılacak, bugün açılacak diye bir durum söz konusu değil. Ben sadece e, video içerisinde fikrimi belirttim. Ya yıl sonunda ya iki bin yirmi dördün ortalarında belki bir e, açılış gerçekleşebilir dedim. Yani şu an daha henüz oyun geliştirilme aşamasında. Yani daha haritalar dizayn ediliyor, karakterler dizayn ediliyor, skill'ler e, dizayn ediliyor. Oyun tam anlamıyla e, oyuncuya e, hitap edebilmesi bakımından herhangi bir e, problem ve aksama var mı yok mu bunu kontrol ede ede yani oyunu tasarlayan firma ekip bunu sürekli kontrol ediyor arkadaşlar. Yani büyük ihtimal biraz daha e, uzun sürecek gibi gözüküyor. Daha henüz e, şöyle söyleyeyim. Jangan haritası var. Örnek veriyorum Doğuhang haritası var. Hotan haritası var ama Taklamakan, Samarkand, Rock Mountain gibi veya Konstantin, Konstantinopol, Jupiter Temple veya efendime söyleyeyim arkadaşlar Alexandria gibi bölgeler henüz e, yapılmadı. Yani oyunun geliştirilme süreci devam ediyor henüz. Hani dediğim gibi mobil oyunla ilgili herhangi bir gelişme yaşandığı takdirde ben zaten kendi YouTube kanalım üzerinden bunu sizlere e, duyurusunu paylaşacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani merak eden birçok arkadaş oluyor, soruyor bu konuda, eyvallah. Yani ben de bekliyorum. E, yani hepiniz merakla bekliyorsunuz. Dediğim gibi biraz daha bekleyeceksiniz arkadaşlar. Ben zaten Açılacağına böyle bir hafta kala bunun duyurusunu sizlerle paylaşacağım ama dediğim gibi gün ve tarih henüz veremiyorum. Oyun henüz daha geliştirilme aşamasında. Oyun e, açıldığı takdirde zaten Google Play Store üzerinden e, o oyunun, yani mobil oyunun linkini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Oradan oyunu e, tablet bilgisayarınıza veya işte cep telefonu kullanıyorsanız cep telefonunuza indirebilirsiniz. Ama şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar, şu bildiğiniz grafik sistemleriyle gelmiyor. Çok daha akıcı bir oyun olacak. Mobil oyun. Ee, yani birebir aynısı olacak ama çok daha kaliteli grafiklere sahip olacağı için şunu söylemek istiyorum. Ee, eski tip Android telefon kullanıyorsanız şu andan itibaren o telefonu satıp yerine yeni bir telefon alın. Ya da çok daha e, gelişmiş işlemci ve RAM sistemi olan tablet bilgisayarınız varsa onu kullanabilirsiniz. Eski sürümlerde büyük ihtimal çalışmıyor olabilir diye düşünüyorum ben bu konu hakkında sizlere e, fikir vermek istedim açıkçası. Yani dediğim gibi eski tip e, cep telefonlarında, eski tip tablet bilgisayarlarda bu oyunun çalıştırılacağını düşünmüyorum. Yani artık teknoloji sürekli geliştiği için e, oyunların da boyutu büyüdüğü için yeni e, donanımlara ihtiyaç duyabiliyor. O yüzden e, telefonunuzun e, Android sürümünün güncel olup olmadığını kontrol edin. E, işte cep telefonunuzun e, donanımı çok önemli. Oyunu oynuyorsanız eğer bir oyuncu e, gözüyle e, hareket ediyorsanız şayet, yani cep telefonlarınızı yenileyin. Tablet bilgisayarınız eskiyse tablet bilgisayarlarınızı yenileyin. Yenile, yenileyin diyorum yani. Sadece arkadaşlar konuşamadım. Şimdiden kusura bakmayın. Arkadaşlar dediğim gibi mobil oyunda herhangi bir gelişme yaşandığı takdirde bunun duyurusunu ben bu kendi YouTube kanalım üzerinden duyurusunu paylaşacağım. Haberiniz olsun. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz F G W görevleri hakkında olacak. Ee, karakteriniz kırk level seviyesine ulaştıktan hemen sonra arkadaşlar F G W görevleri başlıyor. Peki bu F G W görevleri, yani Forgotten World, yani Kayıp Dünya e, görevleri nereden, nasıl alınıyor ve nasıl yapılıyor? E, kısaca bunu sizlere bu video içerisinde anlatacağım. Arkadaşlar kırk level seviyesine ulaştığınız takdirde Avrupa veya Çin fark etmiyor. Görevler yine aynı yerden alınıyor. Burada e, Special e, Trader e, N P C'sini buluyorsunuz. Burada da Merchant N P C'si bulunuyor. Bu her iki N P C'den de görevlerin tamamını aldıktan sonra arkadaşlar Hotan bölgesinde, yani şöyle gösterecek olursak burada bakın şöyle göstereyim. Burada görmüş olduğunuz bakın şurada bir sürü N P C'ler bulunuyor. Buradaki bütün N P C'lerden arkadaşlar F G W'lerin günlük görevleri var. Yani skill point veren, e, beceri tecrübe puanı veren, yani X P dediğimiz olaydan bahsediyorum. E, bunları veren görevler var arkadaşlar. Bunları günlük bir şekilde alabiliyorsunuz dediğim gibi. Leveliniz büyüdükçe dediğim gibi şeyler de e, değişebiliyor. Togi köyü var, Flame Mountain var, e, gemi enkazı var arkadaşlar. Yani dediğim gibi bunlar sürekli değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden e, hepsinin görevi farklı farklı diyebiliriz. Yani şu haritada gördüğünüz bütün alanlardan arkadaşlar F G W görevlerini alabilirsiniz, yapabilirsiniz. kırk level seviye e, olmanız şartıyla kırk levelden itibaren F G W görevleri başlıyor ve F G W'ye girişler açılıyor. Dediğim gibi F G W görevlerini yapmak isteyen arkadaşlar olursa burada görmüş olduğunuz bütün N P C'lerden görevleri takip edebilirsiniz. Buradan görev alabilirsiniz, yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi tamamen sizin, e, tercihinize kalmış bir durum arkadaşlar. Yani yapmak isteyen yapar, yapmak istemeyen de yapmayabilir. Çok önemli bir şey değil ama dediğim gibi F G W görevleri hem beceri tecrübenizi geliştiriyor, hem skill tecrübe puanınızı geliştiriyor, hem işte Sosmons'un bedava silah ihtiyacınızı karşılamak bakımından oldukça iyi diyebilirim. Yani F G W görevlerini yaptığınız zaman bu koleksiyon kitapları bulunuyor arkadaşlar. Şuradan koleksiyon book dediğimiz bir durum var. Yani bir görevler var. Buradan buradaki görevleri sürekli alarak yaparak arkadaşlar buradan işte sekiz, dokuz, on degree, on bir, on iki, on üç degreye kadar, şu an yüz on cap'te olduğumuz için on bir degree geçerli oluyor. Ee, sekiz, dokuz, on ve on bir degreye kadar arkadaşlar Sosmos'un veya Nova silahları buradan elde edebiliyorsunuz. Ee, şunu veriyor mu bilmiyorum. Bu Mısır itemleri falan oluyor arkadaşlar. Bunları veriyor mu vermiyor mu bu konu hakkında detaylı bilgiye sahip değilim. Dediğim gibi e, bu konu hakkında yorum yapamam.
E, varsa veriyordur, yoksa vermiyordur. Yani e, tabii ki oyundan oyuna değişiyor. T R Sro'da farklı, İsro'da farklı, Rus Sro'da farklı, diğer resmi sunucularda bu durum bambaşka, farklı e, farklı sistemleri olduğundan dolayı dediğim gibi bunu da siz görev yaptıktan sonra o görevleri sürekli takip ede ede Nova ve diğer işte özel itemleri verip vermediğini oradan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine şunu söylemek istiyorum. Battle of Infinity dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Battle of Infinity videolarımı izleyenler bilir. Orada Arena Coin dediğimiz bir olay var. Bu Arena Coin'leri topladığınızda arkadaşlar burada görmüş olduğunuz yüzük, kolye, takı gibi setlerinizi Arena Coin'ler e, aracılığı ile satın alabiliyorsunuz. Yani belirli bir gold'da ödemeniz karşılığında tabii ki de. Bu biriktirmiş olduğunuz Arena Coin'ler ile on degre, on bir degre, e, yani dokuz degre, on degre, on bir degre e, yüzük setleri alabiliyorsun. Sos mu olsun fark etmiyor. Bilginiz olsun. E, dediğim gibi elimden geldiği kadarıyla <clears throat> F G W görevleri hakkında bildiğiniz bilmediğiniz konuları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Elimden geldiği kadarıyla, gücüm yettiği kadarıyla. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Dediğim gibi F G W görevi e, yapmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi Hotan içerisinde bulunan tüm e, N P C'lerden bu görevleri alabilirler. Bu görevler sayesinde karakteriniz çok daha kolay e, kasılacaktır diye düşünüyorum. E, yapmak isteyen arkadaşlar yapabilir. Yapmak istemeyen arkadaşlar da dediğim gibi görev almadan da oyununu oynayabilirler. E, benim aktarabileceklerim şu an bu kadar. Aklınıza kafanıza takılan sorular varsa dediğim gibi yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. Ee, ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olmak isteyen arkadaşlar da e, bildirim e, sistemlerini aktif hale getirerek atmış olduğumuz her videodan anında haberdar olabilir. Bir dipnot hatırlatması da yapmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar e, kanalımız beş yüz aboneye doğru ilerliyor. Abone olan, bizleri severek takip eden, izleyen tüm arkadaşlara, gönül dostlarımıza e, teşekkür ediyorum. E, ama arkadaşlar yeterince like ve beğeni sayısı gelmiyor. Yorum gelmiyor arkadaşlar. Yorum geliyor ama çok az yorum yapan oluyor. Dediğim gibi aklınıza kafanıza e, takılan e, sorularınız varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yanıtlamaya çalışırım. E, videolarımıza like ve beğeni atarak arkadaşlar bizlere destek oluyorsunuz. E, videolarımıza like attığınız zaman, beğeni attığınız zaman Videolarımız daha çok kişi tarafından izleniyor ve bu sayede önerilen kısımlara daha çok çıkıyor videolarımız. Bu da daha çok izlenme ve abone sayısına e, şey oluyor. Yani nasıl diyelim? Yani daha çok kişinin erişmesine e, yardımcı oluyor ve kanalımızın büyümesine de olanak sağlıyor diyebiliriz. Yani dediğim gibi yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olarak bizlere destek olmak, like ve beğeni ve yorumlarınızla bizlere destek olmak. Mutlaka ama mutlaka arkadaşlar atmış olduğumuz her videodan bir beğeni, bir yorumu eksik etmeyin. Sizlerden ricam. Ee, kanalımız inşallah bin abone seviyesine ulaştığında, dediğim gibi rehber konu ve serilerimiz bittiği takdirde daha hala rehber konularımız ve serilerimiz devam ediyor oyunun içerisinde. Bildiğiniz bilmediğiniz tüm konu, yani tüm oyun ve konular hakkında sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, bildiklerimizi sizlerle paylaşıyoruz, sizlere aktarıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. bin abone olduğumuz takdirde de ufak çaplı da olsa çekilişlerimiz başlayacak. Oyun içerisinde çekilişlerimiz olabilir. Onun dışında e, Silkroad dışı oyunlar da gelebilir. Özellikle online oyunlar gelebilir arkadaşlar. Online oyunlar serilerimiz başlar Silkroad dışında. Ee, bir K aboneden sonra, yani Silkroad Online serilerimiz bittiğinde, tamamlandığında farklı oyun, video ve serileri de gelmeye devam edecek. Bilginiz olsun ama şu an için Silkroad serileriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Silkroad serileri tamamlandıktan sonra Twitch'te e, kendi bizim yayın kanalımız var arkadaşlar. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Oradan da e, işte böyle boş vakitlerimizi olduğu takdirde sizlere yayın açarak, sohbet muhabbet ederek yayınımızı yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Sohbet yayınları oluyor, normal oyun yayınları oluyor, farklı oyun yayınları oluyor. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz dediğim gibi. E, oyun ile alakalı merak ettiğiniz tüm sorular varsa aklınıza kafanıza takılan e, bizlere sorabilirsiniz. Bizler de sorularınızı elimizden geldiği kadarıyla yanıtlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videolarımıza beğeni ve like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız sağ üst köşede bulunan bildirim butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Şimdilik benim aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.